Şu an Düzce'nin göz bebeği, en çok kullanılan İstanbul Caddesi üzerindeyiz ve yenilenen yüzünü vatandaşlarımıza soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız?
Ee, yeni haliyle ilgili olarak mesela önceden ya bu bisiklet yolu, özellikle ben elektrikli bisikletle gelip gittiğim için çarşıya, yani benim için çok iyi oldu gerçekten.
Ben iki bin on yediden beri burada üniversite okuyorum. E, haliyle eski halini de biliyorum. Şu anki hali gayet güzel, gayet temiz. Şehri bu şekilde görmek de bizi mutlu ediyor açıkçası.
Ee, Şu anki konumu önceki konumundan daha güzel. Çünkü şu an burada rahat rahat bebek arabasıyla çocuğumla dolaşabiliyorum. Önceden arabalar geçtiği için daha bir zor oluyordu benim için ama şu an daha rahat ve daha sağlıklı olmuş.
İstanbul Caddemiz evet eski haliyle yeni halini değerlendirirsek esnaf olarak yeni hali çok çok daha güzel eski halinden. E, Düzce'ye emeği geçenlere biz e, siyasetçi olarak veya halk olarak insan ayrımı yapmadan Düzce hepimizin Düzce'si. Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, burada çocuk parkı var. Ee, bisiklet yolu yapılması aşırı iyi. Arabaların oradan geçmesi daha iyi oldu.
Hı hı.